Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rogo'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan C C G'de devam ediyoruz. Şöyle paramı göstereyim. beş yüz on bir milyon yenim var. Yani şu anda oyunda bulunan bütün her şeyi alabiliyorum. Burada gördüğünüz her şeyi alabilirim arkadaşlar. Şimdi buradan gelelim ve artık yeni Quinque'mizi alalım. Buradan görüyorsunuz Narukami var, Owl var. Ya Narukami alacağım ya da Owl alacağım arkadaşlar. Tabii ki benim daha alacak çok fazla Quinque'm olduğu için buradan Owl'u alacağım. Yani sanırsam Owl'la Narukami'den daha iyi kasarım diye düşünüyorum. Şöyle hızlı bir şekilde Owl'u aldık. Bu arada hayatımda ilk defa Owl alıyorum ve ben bu videoyu çekmeyi planladıktan sonra Owl nerf yedi arkadaşlar. Neyse abi biz şöyle dışarıya bir çıkalım. Şu şekil Owl'umuzu açalım abi. Evet açtık. Pek de bir olayı yok yani, açtık sadece. Bu pembe gerçekten inanılmaz kötü duruyor bu arada. Neyse hemen şöyle düz vuruşumuzla başlayalım. İnanılmaz hızlı vuruyor. Neyse şöyle E'mize bir bakalım. İleriye doğru atıldık. Adamın kafaya bir tane indirdik. Belki bu E'nin başka bir animasyonu vardır diye şuradan Amon'da denemek istiyorum. Şöyle tekrardan atıyorum E'mi. Hiçbir animasyonu yokmuş. Öyle vuruyormuş sadece. R'mize bakalım. Bak bunun animasyonu varmış. Yani sadece boş atılmıyor böyle ama bu E'nin mesafesi bayağı fazlaymış lan. F'mize bakalım. C'mizde mod değiştiriyoruz. Amon uzakçıl moduna geçtiğine göre biz de uzakçıl modumuza geçebiliriz. Şimdi C'ye bastım ve şöyle kılıcımız alev aldı. Şimdi şuraya geliyorum ve E'me basıyorum. İleriye doğru diken attı ve bu dikenler patladı ve bayağı bir hızlı doluyor. R'me basıyorum. Yine diken attı ve yine dikenler patladı. Şimdi F'mi artık şöyle lazer açıp tarıyordur diye düşünüyorum. Aynen öyle. Amon'u kestik ama ben şu F'yi bir anlayamadım. Şöyle F'ye bastım, kenara çekildim. Dönüyor mu bu yoksa sürekli aynı yöne mi atıyor? Emin değilim. Dönüyor gibi sanki ya. Aynen dönüyormuş lan. Ben arkadaşlar bununla bile P V P atamayacağım galiba. Oo bu arada uzakçıl moda geçince düz vuruşumuza bakmadık. Şöyle diken atıyor. Tamam o zaman yani bir renk değiştirmezsek olmaz değil mi? Gerçek siyah var. Abi C C G'de gerçek siyah zaten çıkıyor. Bana Google'da lazım. Neyse hemen on beşlikten patlattık şöyle. Şu renge bir bakalım. Bu gerçek siyahtan daha güzel duruyor benim için. Şöyle tekrardan on beşlik attım. Yine benzer renkler. Bu daha kötü duruyor ama. Yine bir tane attık. Buna bakmayacağım bile. Buna da bakmayacağım. Buna da bakmayacağım. Abi benzer renkler gelip durmasın artık ya. Yine bir tane attık on beşlik. Bak. Bu mavinin yanına güzel bir renk versen ne olur ya. Bu mavinin yanına güzel bir renk versen ölür müsün be adam? Abi başladığımız renge geri döndük ya. Ya bu renk benim hoşuma gitmedi. Benim arkadaşlar Google'da birazcık kalbim vardı. Daha bu sabah kastım. Onları ben bir dönüştürüp geleyim. Evet şu anda rastgele herkes açık bir sunucuya girdim. Gördüğünüz gibi iki yüz seksen tane renk kredim var. Hemen şunları bir harcayalım şurada. Bu da kötü. Bu zaten inanılmaz kötü bir renk.
Buna da bakmak istemiyorum. Buna belki bakabiliriz. Çok da güzel değilmiş bu da. Hemen bunu da değiştirdik. Bu da kötü. Bu nasıl bir kombinasyon oğlum? İlk defa gördüm o renkleri. Bunu da değiştirdim. Bunu da değiştirdim. Bunu da. Bak bu güzel gibi sanki. Bunu da beğenmedim. Tamam, bu güzel. Bu harbiden güzeldir ya. Böyle bir bakalım. Hemen bir bakalım Gyakukatsu'da ne kadar iyi. Tabii ben birazcık özürlü olduğum için arkadaşlar skill de tutturamıyorum. dört kalp aldım arkadaşlar, inanılmaz iyi. Birazcık benim salaklığımdan galiba kullanamadım pek. P V P atarken de konuşamıyorum. Bu arada hangi formunda saldırmam gerekiyor onu da bilmiyorum. İki yerden de Noro geliyor ya. Uzak durun lan benden. Uzak dur lan benden. Uzak dur lan, oradan nasıl çekiyor abi? Ben de çekmiyor bu Noro oradan ya. E'mi kaçmak için kullanıyorum. Bir yerden patlama geliyor, bir şey oluyor arkadaşlar. İki tane Noro ile kapışıyorum ama kapışamıyorum. Çok zor. Bu niye bu kadar zor ya? Ben bunu aldığım zaman herkese tek atarım zannediyordum. Hiçbir şey yapamıyorum. Tam Noro'ya oynaması iyi hoş da yani karşıda olunca hiç de güzel değilmiş arkadaşlar. Onu fark ettim. Sinirden renk değiştireceğim ya. Renk değiştirelim de birazcık rahatlayalım arkadaşlar. Güzel bir renk gelse de harbiden rahatlasak ya. Abi bugünkü bu renklerin iğrençliği ne böyle ya? Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Hemen şuradan gördüğünüz gibi seksen kalbim var. Hepsini yene çeviriyorum. Bu kalpleri arkadaşlar video dışında kastım. Gördüğünüz gibi otuz milyon yenim oldu. Şuradan da bir tane renk kredisi alalım bari. Ben videonun dışında arkadaşlar rengimi değiştirdim gerçi. Şöyle göstereyim. Gri ve beyaz çıktı. Ama sizin için bir kere daha değiştiriyorum. Şöyle ve bir şey çıkmadı. Quinque'yi birazcık denedim arkadaşlar. Birazcık şöyle alıştım diyebilirim. Böyle ortaya girdik arkadaşlar. Birisini indirdik arada. Bu, bunlar ne lan böyle? Anam. Oğlum patladık lan. Galiba C C C'lerin special'larından birisi arkadaşlar. Şurada bir P V P çıktı hemen. Şöyle biz de ortama bir girelim. Şunu mesela bir indirelim. İndirebilir miyiz? Tamam. Şunu indirelim. Böyle. Noro'yu indirebilir miyiz? Çok fena yakalandık. Adam full can oldu bak. Bir tane şey attı. Bir tane skill tutturdu. Full can oldu herif yani. Böyle saçma bir şey yok. Heriflerin ikisi de bana dalıyor bak.
Şöyle birazcık kaçacağım. Çünkü bunlar zaten yakıncıl herifler olduğu için. Ulan bu şey ne ya? Böyle rastgele bir şekilde tekrardan P V P'ye girdik. Noro'ya bayağı bir arkadan başka bir Noro indi kafama ve çok fena bir combo çaktı bana. Böyle kaçmaya çalışıyorum da. Her türlü yakalıyor ya. Böyle saçma bir kabine yok gerçekten. İnanılmaz O P arkadaşlar. Can çalması inanılmaz O P yani. Böyle bir şey yok. Noro'larla P V P atılmıyor beyler. Evet arkadaşlar, az önce serverda takipçilerle karşılaştık ve ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Bir dakika, yanlış formda kalmışım. Lan beyler bir çekilin şuradan ya. Ya bu fruta nereden geldi be? Videoyu ben başlatmayı unutmuşum arkadaşlar. Şöyle göstereyim chat'e yazdıklarını. Şurada bir tane takipçimiz bayağı terbiyesiz bir şey yazdı. Onu buradan kınıyorum arkadaşlar. Abi hayranının foto. Hemen kardeşim. Allah çok gittim. Şöyle. Şöyle çekelim. Bak şu frutayı ama vallahi billahi. Tamam, öldürdük. Fruta bir de arkadaşlar şu şeye. Abi şeyini aç diyen eleman Fruta. Terbiyesiz herif ya. Bir de P V P'mizi bozuyor ya. Ben videoya içerik çıksın diye takipçilerimle P V P atıyorum. Herif videoyu bozuyor. Neyse beyler şuradan bir çıkalım. Böyle çıktık arkadaşlar buradan. Of Amon. Amon. Amon gel buraya. Üçüncü stage'imi açacak. Tamam gel. Üçüncü stage aç öyle gel. Tamam. Bu F'yi yönlendirmesi bayağı bir zor arkadaşlar. Şöyle bir. Evet öldürdük arkadaşlar. Kalp vermedi. Max değilmiş. Şurayı da bir dağıtalım bu arada. Hayırdır yani ben yokken burada kim söyledi size P V P atabileceğinizi? Ben yokken burada P V P falan atamazsınız. Birazcık toksiklik yapacağız arkadaşlar. Burada kapanışımızı yapalım arkadaşlar.